Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun değerli dostlar. Siyer-i Nebi derslerine Uhud Savaşı ile birlikte devam ediyoruz. Uhud Savaşı, Hicretin üçüncü yılında, miladi altı yüz yirmi beş yılında gerçekleşmiştir. Medine'nin kuzeyinde, Mescid-i Nebevi'ye yaklaşık beş kilometrelik mesafede Uhud Dağı eteklerinde gerçekleştiği için Uhud Savaşı ismi verilmiştir. Mekkeli müşriklerin Bedir Savaşı'nın intikamını almak istemeleri savaşın temel sebeplerindendir. Bedir Savaşı'nda ağır bir yenilgi alan müşrikler intikam almak için hazırlık yapmaya başladılar. Refah ve huzurlarının devamı, haysiyet ve şereflerini, itibarlarını korumalarına bağlıydı. Ayrıca mevcut güç ve konumları için Hazreti Muhammed'in kuzeye giden ticaret yolları üzerindeki hakimiyetine son vermeleri gerekiyordu. Bedir'de Müslümanların hücumundan kurtulan Ebu Süfyan'ın kontrolündeki kervanın bütün kârı savaş için ayrıldı. Mekke çevresindeki kabilelerden de ücretli iki bin kadar asker bulmayı başardılar. Diğer taraftan Medine'de Yahudi Beni Kaynuka kabilesinin kovulması üzerine Müslümanlara kin ve nefret besleyen Yahudiler de bu gelişmeleri fırsat olarak gördüler. Yahudi liderlerinden Ka'b bin Eşref, Bedir yenilgisinden duymuş olduğu üzüntüyü dile getirmek için Mekke'ye gitti. Müslümanlarla tekrar savaşmalarını teşvik etti ve yardım vaadinde bulundu. Ebu Süfyan komutasındaki müşrik ordusu iki bini ücretli üç bin asker vardı. Bu askerlerin yedi yüzü zırhlı, iki yüzü atlıydı. üç bin kadar da deve vardı orduda. Ayrıca hem kocalarını teşvik etmek hem de onların yanında savaşmak için orduya katılan kadınlar da vardı. Hazreti Peygamber, amcası Hazreti Abbas vasıtasıyla bu gelişmelerden haberdar oldu. Hübab bin Münzir'e yaptırmış olduğu istihbarat neticesinde müşrik ordusunun durumu, sayısı ve konak yerlerine dair bilgiler edindi. Düşmana nasıl bir karşılık verileceği konusunda ashabıyla istişare etti. Kendisi Medine'de kalınmasını, kadın ve çocukların kalelere yerleştirilerek savunma savaşı yapılmasını istediğini belirtti. Özellikle Bedir Savaşı'na katılamayan gençler ve Hazreti Hamza gibi Pek çok sahabi şehir dışında savaşılmasını istediler. Çoğunluğun görüşüne uyularak şehir dışında savaş yapmaya karar verildi. Bu arada Mekke'den hareket eden müşrik ordusu Uhud Dağı eteklerine kadar gelip yerlerini aldılar. Sözlü ve fiili olarak Müslümanları tahrik etmeye, yıpratmaya başladılar. İslam ordusunu düzenleyen Allah Resulü, Yahudilerin orduya katılmasını bizim onlara ihtiyacımız yok diyerek kabul etmedi. Çocuk sahabileri geri çevirdi. on dört kadından oluşan bir sağlık ekibi kuruldu. Gerekli hazırlıklar tamamlandı. Ama sahabi Abdullah Ümmü Mektum radıyallahu anh Medine'de vekil olarak bırakıldı ve cuma namazından sonra yüzü zırhlı bin kişiyle hareket edildi. Hareket edildikten bir süre sonra Abdullah bin Übey, ben meydan savaşına taraftar değildim. Muhammed çoluk çocuğun sözüne uydu. Bizim sözümüze itibar etmedi diyerek üç yüz kişilik taraftarıyla birlikte ordudan ayrıldı ve Medine'ye geri döndü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise yoluna devam etti. Savaş için en elverişli yere gelip oraya karargah kurdu ve ordusunu düzenledi. Düşmanın cephe gerisinden saldırıp İslam ordusunu arkadan vurmasını önlemek için Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh komutasındaki elli okçuyu Ayneyn tepesine yerleştirdi. Okçulara galip gelinse dahi ikinci bir emre kadar kesinlikle yerlerinden ayrılmamalarını emretti. Savaş mübareze ile başladı. Öne çıkan iki müşrik Hazreti Ali ve Hazreti Hamza tarafından öldürüldü. Savaşın kızışmasıyla kısa sürede müşrikler yirmiden fazla kayıp verdiler. Sancakları yere düşünce müşrikler dağılıp kaçışmaya, Müslümanlar da ganimet toplamaya başladılar. Bu durumu gören okçular da savaş kazanıldı düşüncesiyle yerlerini terk ettiler. Halid bin Velid, Kureyş atlılarının komutanıydı. Okçuların yerlerini terk etmesiyle Ayneyn tepesinin arkasına geçti ve her şey bir anda tersine döndü. Görev yerinde kalan birkaç okçuyu da şehit ederek Müslümanları arkadan kuşattı. Durumdan haberdar olan Kureyş ordusunun da geri dönmesiyle Müslümanlar adeta iki ateş arasında kaldı. Paniğe kapıldılar, dağıldılar, düzenleri bozuldu. Hazreti Peygamber yaralandı, hatta şehit edildiği üzerine haberler yayıldı. Resulullah'ı gören Ka'b bin Malik radıyallahu anh'ın "Ey müminler müjde, Resulullah burada" diye bağırmasıyla Müslümanlar toparlanmaya başladılar. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali ile birlikte bir grup sahabe efendimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında bir halka oluşturdular. Birlikte Uhud Dağı'nın yamacında güvenli bir yere çekildiler. Müşrikler bir süre etraflarını kuşatsalar da başarıya ulaşamadılar ve savaş böylece bitmiş oldu. Ebu Süfyan savaş meydanından ayrılmadan önce Hazreti Muhammed'in, Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'in sağ olup olmadıklarını öğrenmek istiyordu. Teker teker isimleriyle seslendiyse de Hazreti Peygamber'in emriyle kimse cevap vermedi. Bunun üzerine Ebu Süfyan, eğer sağ olsalardı cevap verirlerdi. Üçü de ölmüş ve iş bitmiş deyince Hazreti Ömer Efendimiz dayanamayıp, yalan söyledin Allah'ın düşmanı. Saydıklarının hepsi sağdır ve buradadır. Allah seni zelil ve hakir kılmak için onları sağ bıraktı diye cevap verir. Bunun üzerine Ebu Süfyan, savaş sırayladır. Bugün Bedir Savaşı'na bedeldir der. Hazreti Ömer Efendimiz ise, evet ama eşit değiliz. Zira bizim ölülerimiz cennette fakat sizin ölüleriniz cehennemdedir der. Bir sonraki yıl Bedir'de savaşmak üzere anlaştıktan sonra Kureyş ordusu savaş alanını terk eder. Mekke'ye doğru ilerlemeye başlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise bu ordunun Medine'ye saldırıp saldırmayacağını anlamak için müşrikleri takip ettirir. Uhud Savaşı'nda Müslümanlar yetmiş şehit verdi. Bu şehitlerden birisi hariç hepsine işkence yapıldı, organları kesildi. Şehitlerden Hazreti Hamza Efendimizin burnu ve kulakları kesilmekle bırakılmadı, ciğeri de söküldü. Şehitler ikişer üçer kişi olarak aynı kabre kefensiz olarak ve üstlerindeki elbiseleriyle beraber defnedildiler. Hazreti Peygamber şehitlerin defninden sonra ashabıyla birlikte Medine'ye döndü. Ertesi gün sabaha karşı müşriklerin Medine'ye saldıracaklarına dair bir haber aldı. Hem bu baskını önlemek hem de Müslümanların zayıf düşmediklerini göstermek için beş yüz kadar sahabi ile birlikte hemen Medine'den hareket etti. Hamraül Esed'e kadar gidip orada beş gün konakladılar. Takip edildiklerini anlayan müşrikler Medine'ye saldırmaktan vazgeçip Mekke'ye doğru yollarına devam ettiler. Üç aşaması olan Uhud Savaşı'nın Müslümanlar için ders ve ibretlerle dolu olduğunu görüyoruz.
Birinci aşamada Müslümanlar galip iken ikinci aşamada felaketi yaşadılar. Ve üçüncü aşamada savunmayı tercih edip gidişatı dengelediler. Müslümanlar ciddi bir yara aldılar. yetmiş şehitleri oldu. Fakat teslim olmadılar, toprak kaybetmediler, savaşmaktan asla vazgeçmediler. Müşrikler Müslümanlardan ne esir alabildiler ne de ganimet elde edebildiler. Allah Resulü her zaman olduğu gibi bu savaşta da istişare ve istihbarata önem verdi. Yahudilere güvenmedi. Ordudan ayrılan münafıklar nedeniyle yılgınlığa düşmedi, yoluna devam etti. Ayneyn tepesine yerleştirmiş olduğu okçuların ganimet elde etme arzusu, Allah rızasını kazanmanın ve Hazreti Peygamber'e itaatin önüne geçtiğinden savaşın seyri değişti. Fakat zaferin çoklukla değil, sabırla ve komutanlara itaatle elde edilebileceği ortaya çıktı. Bu savaşta İslam ordusunun almış olduğu yara ve şehitlere yapılan muamele Müslümanları derin bir üzüntüye boğdu. Medine'deki Yahudi ve münafıklar ise bu yenilgiden büyük bir sevinç duydular ve bu sevinçlerini belirtmekten de çekinmediler. Hazreti Peygamber İslam ve Müslümanlar hakkında küçültücü ifadeler kullanmaya başladılar. Müşrikler ise şehit ettikleri Müslümanlar dolayısıyla intikam duygularını tatmin etmiş olsalar da Müslümanları ortadan kaldırma ve Medine'yi işgal etme emellerine ulaşamadılar. Yeni bir derste buluşmak temennisiyle Allah'a emanet olun.